Bizanslılar bile dedeniz Sultan Mehmet'in toplarından bu kadar hızlı kaçmadı şehzadem.
Sen de kimsin be adam?
Şehzade Hazretleri! Prens Murat diyecektim. Ben sizi bu gurbet ellerden Sıla'ya götürecek kişiyim.
Sen benim burada korunduğumu, kollandığımı bilmez misin? Bana bir şey yaparsan bu adadan çıkamazsın. Ne kadar mühim biri olduğumu işitmedin mi?
Affedersiniz muhterem prens cenahları. Ben sizin ne kadar kıymeti haiz bir insan olduğunuzu aklımdan çıkarmışım. Bana bak. Senin ehemmiyetin atalarının kıymetinden. Oyunbaz maymun gibi giydirip dolaştırıyorlar. Yoksa seni ne yapsınlar? Neyse, çok vaktim yok.
Seni amcam Sultan Bayezid yolladı değil mi? Ne istiyorsun benden? Öldürecek misin beni?
Babandan kalan bir emaneti arıyorum. Benimle geleceksin. Eyvallah.
Senin de derini yüzeceğim. Nerede o demirci söyle! Ölmek için yalvarmak zorunda kalırsın. Konuş! Nerede dedim? Demirci nerede?
Bilmiyorum. Ne olur bırak beni gideyim, bırak beni.
Demek bilmiyorsun. Öyle olsun. Ben seni konuşturmasını bilirim.
Talih yıldızı yüzünüze güldü şehzadem. Sizi yanımda götürecektim ama vaziyet değişti. Burada kalıyorsunuz.